Hoş geldiniz. Evet. <laughs> e, The Communal Street First School Devil Koltuk Altı Separation şirketimizin iki adet işçi açığı bulunmaktadır. İş görüşmesine hoş geldiniz. E, evet. E, soru cevap şeklinde ilerleyelim madem. E, zor çalışma şartlarına ne kadar hazırsınız?
Rüzgar ne kadar sert esse de kayadan götüreceği tozdur.
Kumarda kazanan yoktur. Sadece oynatan kazanır.
Ah, ah, çok hoş. <laughs> Peki, peki. İş hayatınızdaki pozisyonunuzu yükseltmek için nelerden vazgeçersiniz?
Ben senin canın için ömrümü bir kibrit kabında tutuştururum. Ama benim yanmam senin içindeki ateşin sönmesini sağlamaz.
Kim ki bu herifleri saklar, yardım eder, izini vermez, akşam evine giremez. Sabah dükkanına giremez.
Anlıyorum. <laughs> Harikulade. Peki, peki. Peki kariyerinizde önceliğiniz siz misiniz yoksa şirketiniz mi?
Herkesin mutluluğuna mutlu olan tam mutludur.
Koşmayan düşmez.
Beyler, bu arada isimler neydi sizin?
Dostun dostumdur, düşmanın düşmanım.
Sakın kırk yıl hukukun olmayan birine sakın deme.
Perfect. You win. Hayırlı uğurlu olsun. İşe alındınız. Hemen başlayın.
Ben işe alınmam. İş bana alınır. Açıl oğlum.
Ben de işe girmem. İş bana girer birader.